Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta nasıl mal indirici ve mal yükleyici yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdilik hemen video için küçük bir yol yapacağım. Zaten yolun uzunluğu çok önemli değil çünkü bu örnek bir yol olacak. Rastgele şöyle hemen küçük bir yol döşeyeyim. Tamam, herhalde bu kadar yol yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen raylarımı döşüyorum. Arkadaşlar buradaki en önemli kısım Huni'den bir sonraki bloğu, yani Huni'den bir sonraki bloğun üzerine normal ray koymanız. Onun dışında kalan bütün yerleri güçlendirilmiş ray şeklinde döşeyebilirsiniz. Ama Huni'den bir sonraki blok normal ray ile yapılmış olmalı. Ve tekrar Huni'nin üzerine arkadaşlar koyulması gereken blok da kesinlikle güçlendirilmiş ray olacak. Rayımızı bu şekilde koyduk arkadaşlar. Daha sonra güçlendirilmiş rayın hemen önüne bir alt bloğun arkadaşlar bir tane karşılaştırıcı koyuyorum. Ve karşılaştırıcının önüne de bir tane normal inşaat bloğumu koydum. Ben düzgün taş kullanacağım. Ve hemen arkadaşlar komparatörün karşısına, bu inşaat bloğunun bu tarafına bir tane kızıltaş meşalesi koyuyorum. Ve kızıltaş meşalesinin üzerine yine bir tane inşa bloğumu koydum. Ve bu kızıltaş karşılaştırıcının arkadaşlar üzerine bir tane yine inşaat bloğumu koydum. Ve şu tam ortadaki bloğun üzerine Huni'nin olduğu tarafa bakacak şekilde bir tane kızıltaş yineleyici koyuyorum. Ve arkadaşlar bu kadar basit. Bundan sonra koyduğumuz arkadaşlar Huni vagon. Çok ses yapıyor, git buradan. Huni vagon arkadaşlar. Buraya koyduğumuzda gelecek ve burada tam burada duracak. Bütün mallarını indirene kadar burada duracak. Malları indirdikten sonra tekrar bu yöne doğru gitmeye devam edecek. Örneğin koyalım bu şekilde. Bakın gidip gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, oyunun sesi çok fazlaydı. Birazcık mikrofon sekiyordu, onu kıstım. Her neyse, gördüğünüz gibi şu anda gidip geliyor, gidip geliyor. Hiç durma yapmıyor arkadaşlar. Şöyle üzerine hemen elimde 22 tane toprak varmış. Şunu atıyorum. Ve bakın Huni aldı. Tam burada durdu. Ve 22 toprağı buna aktarıyor arkadaşlar. Ve 22 toprağın tamamı buna geldiğinde tekrar ilerlemeye devam edecek. Şimdi şunu şuradan bir alalım. Arkadaşlar çalışma mantığı ne? Onu anlatayım. Komparatör arkadaşlar gördüğünüz gibi yani karşılaştırıcı. Ben komparatör diye alışmışım söylemeye. Buradan arkadaşlar karşıya gördüğünüz gibi redstone elektriği iletebiliyor. Yani karşıya redstone'a ışık verebiliyor gördüğünüz gibi buradaki meşaleye. Ve arkadaşlar buradan aldığımız elektriği ters yönde tekrar buraya iletiyoruz. Ve bu buradaki güçlendirilmiş rayın çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Çünkü güçlendirilmiş ray bildiğiniz üzere elektrik aldığında çalışabiliyor. Fakat arkadaşlar bu huninin içine herhangi bir blok koyduğumuzda, örneğin buradan alıp tekrar topraklarımızı atalım içine. Koyduğumuzda arkadaşlar bu karşılaştırıcımız kendisi çalışıyor ve böyle olduğunda bu tarafa elektrik iletmiyor. Bu elektrik yine bunun üzerinden de arkadaşlar, şu itemları tekrar atalım göstermek için. Bu elektrik arkadaşlar yineleyici tarafından da buraya aktarılmadığı için buradaki güçlendirilmiş ray çalışmamaya, pasif kalmaya başlıyor. Ve bu pasifken arkadaşlar bunun üzerindeki vagon tabii ki hareket etmiyor. Lakin bunun içindeki, huninin içindeki itemlar bittiğinde karşılaştırıcı tekrar elektrik alıyor ve elektriği buradan hızlıca buraya iletiyor ve vagon tekrar git gel yapmaya başlıyor arkadaşlar. Açıkçası bunu yapması bu kadar kolay. Arkadaşlar burayı birazcık uzattım, birkaç blok kadar. Ve yine arkadaşlar burada son bloktan bir öncekini normal ray yaptım. Güçlendirilmiş ray değil. Aksi takdirde güçlendirilmiş ray yaparsanız arkadaşlar vagon durmadan gidip geliyor. Çünkü huninin içinde blok olduğunu algılayıp buradan ters elektriği buraya iletene kadar arkadaşlar bu pasif olamıyor ve vagon tekrar git gel yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla her zaman sondan bir önceki blok arkadaşlar normal ray olmalı. Her neyse burayı hemen devam ettirelim arkadaşlar. Öncelikle bunun üzerine bir tane normal hunimizi koyuyoruz. Ve üzerine de bir tane sandık koyduk arkadaşlar. Hemen bu huninin karşı tarafına bir tane kızıltaş karşılaştırıcı koyduk arkadaşlar. Daha sonra kızıltaş karşılaştırıcının hemen şu tarafına bir tane blok koyuyorum. Ve tekrar karşı tarafına da arkadaşlar meşaleyi koydum. Dediğim gibi tamamen aslında buradaki mantıktan yararlanacağız. Yine aynı mantığı kullanacağız. Daha sonra bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bu tarafı da iki blok uzatıyorum. Ve daha sonra buraya bir tane kızıltaş ve buraya da bir tane yineleyici koydum arkadaşlar. Bu da aynı şekilde olacak. Buradan kızıltaş karşılaştırıcı bu tarafa elektrik iletecek ve alttan buraya gelecek. Ve bu elektrik yineleyici sayesinde buraya da iletilebilecek. Buradaki güçlendirilmiş ray da çalışmaya başlayacak. Fakat arkadaşlar bu vagonun içinde item olduğu zaman bu kızıltaş karşılaştırıcı buradaki elektriği kesecek ve buradaki güçlendirilmiş ray pasif hale gelecek. Bu sayede buradaki vagon ilerlemeye devam etmeyecek. Burada duracak. Sadece burada önemli bir detay var arkadaşlar. Burada hunili vagon değil, hunili sandıklı vagon kullanacağız. Bunun sebebi de hunili vagon itemları çok hızlı aldığından bunun içindeki itemları hemen alıyor ve bu sistem çalışamadan devam ediyor. Ve sanki hiçbir sistem yapmamışsınız gibi normalde nasıl çalışıyorsa o şekilde çalışmaya, sürekli git gel yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla burada kullanmanız gereken arkadaşlar item sandıklı vagon. Şöyle bir koyalım. Bakın bunun içindeki itemları alana kadar durdu. Bunun içindeki itemlar doluyor içine.
Itemları aldı, bu tarafa gitti. Buraya geldiğinde durdu ve itemları bunun içine bırakana kadar sürekli devam ediyor arkadaşlar. Buradaki tek önemli, tek püf noktası arkadaşlar, bu sandığın içine bu sandık ve huni ikisini birlikte kullandığınızda toplam, şunu bir kıralım, çok ses yapıyor. Bu sandık ve huni 27 artı 5 slottan 32 slot yapabiliyor. Ama bizim sandıklı vagonumuz toplamda 27 slot item alabiliyor. Dolayısıyla buraya 27 slottan fazla item koyarsanız bu sistem duracaktır ve asla çalışmayacaktır. Yani asıl yapmanız gereken arkadaşlar, overload etmemelisiniz sistemi. Sandığa gereğinden fazla item koymamalısınız. En fazla 27 stack item koymalısınız. Aksi takdirde bu sistem sürekli duracaktır ve buraya gelen vagon asla ilerlemeyecektir. Çünkü burada daha fazla item olduğunda bu huninin içindeki itemlar sürekli kalacak ve sandıkta 27 slottan sonra daha fazla item alamayacağı için hiçbir zaman ilerlemeyecektir arkadaşlar. Sistemi genel hatlarıyla sade bir şekilde anlatmaya çalıştım. Redstone konuya pek vakıf olmayanlar için, konuyu çok bilmeyenler için biraz karışık ve anlaması zor bir şey. O yüzden sade bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Takıldığınız yerler olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Daha iyi yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Aksi takdirde bu hiç sistem yapmasaydık ne olur diye düşünenler için dümdüz gidecek gelecek ve her seferinde 3 item alıp götürecek, 5 item alıp götürecek ve kısa yollarda belki bu 6-7-8'lik 6-7-8 tarzında böyle kısa, fazla uzun olmayan tren yollarında, raylarda çok sorun etmeyebilirsiniz ama arkadaşlar çok uzaktan bir yere bir şeyler taşıyorsanız veya sürekli git gel yapan bir sistem çalıştırıyorsanız arkadaşlar bu başınıza dert açabilir çünkü çok yavaşlayacaktır sistem. O yüzden bunları yapmak sizin için çok daha mantıklı olacaktır. Arkadaşlar tamam, videoyu burada bitiriyorum. Aklınıza takılan, anlamadığınız bir yer olursa arkadaşlar yorumlarda sorabilirsiniz. Çok kısa süre içerisinde cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.